Merhaba Queenlerim. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte taşınıyoruz. Evet, duyduğunuz gibi taşınıyoruz. Biz şimdi eşyalarımızı şey yapacağız. Neydi onun adı? Toplayacağız.
Bu evden arkadaşlar bu evden vazgeçti Queen.
Başlayalım. Berk. Evet, ben vazgeçtim. Benim adım Ece bu arada, gerçek adım. Ama en gerçek adım değil. Oyundaki adım Ece ama 5 saat biz size Queen'erim diyoruz.
Evet, bugün eşyaları toplayacağız. Hatta bu çanta kıyafetler için olsun, senin elindeki çantada makyajları, takıları falan falan.
Hayır bence. Dur.
Sen villan vardı ya senin kanka.
Ben giyineyim.
Oraya şey yaptın mı?
Ne?
Makyaj malzemeleri koydun mu? Şöyle allık.
Koyacağım. Ay yanlış yapıyorum.
Bana dürüst bakar mıyız ya?
Senin biraz kıyafetin var. Onları koyalım.
Senin ne kadar çok üstün var.
Evet, çünkü başka erkek kıyafeti yok. Bu da senin. Bence hava çok sıcak. Sen de o yüzden kısa kollu şeyler giy.
Diğerlerini giysem olur mu?
Onlar uzun kollu. Senin bir de şapkan var.
Aynen. Şey.
Senin valizini hazırlayacağız. Bakalım benim başka şimdi gitme gitme. Tamam, sen şey yapacağım.
Ben
Berk, bu senin olsun. Ben onu kullanmıyorum ve kız kıyafeti değil.
hadi yoruldum.
Neyse Berk. Bu senin oyun.
Ben mutfağa gitsem olur mu? Hemen.
Dur dur. Senin şapkanı vermedim. Mutfak burada hem.
Hı. Sen daha bu evini tanımıyor musun?
Bakın şapkan. Bakın eşyalarımı al.
Ben şuradan bir tane karpuz yesem olur mu?
Ye.
Teşekkürler. Ay özür dilerim, şapurdattım. Ben de toplayayım mı?
Toka Boka'da yeme ses böyle ya. Ne yapalım?
Yani.
Bu benim. Hayır, bu senin valizin. Bak.
Hayır, oraya makyaj malzemelerini falan koy.
Hayır. Bu senin kıyafetleri.
Hadi senin eşyalarını ben de koyayım.
Şu çantalara koyacağız. Çantalara.
Tamam.
Bu senin, al Berk.
Teşekkürler.
İstediklerimi götüreceğim. Çünkü benim artık kız arkadaşım var. O taşınacak buraya.
Efendim?
Artık buraya kız arkadaşım taşınacak. Ay yanlışlıkla bastım.
Evet arkadaşlar, bütün şeyleri topluyoruz.
Ben bunu ne için kullanacağız?
Bunu almayacağım.
Senin kıyafetlerin için mi?
Hayır, bu benim, bu senin.
Bak bu benimki değil. He, benimkiymiş. Kapan. He. Bunu alalım.
Buradan bunu alayım.
Oo, ne çok üstün var senin ya.
Bu kalsın. Bu. Bunu alayım.
Bu çok havalı. Ece, bu sana yakıştı.
Tamam. Aynen ya, ben
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
bunu
Arkadaşım bu evde rahat olur mu? Çok küçük, sıkışık, sıkışık.
kalsın.
<gasps> Tablet. Bu da ne? Tablete bak.
Bu senin tabletin be. Bir de ikimizin aynı telefonu var.
Bana mı aldın?
Aynen. Evet, sana almıştım.
Ay ne güzel cam. Ben bunu valizime koyayım.
Ben bunu istemiyorum ya, almayacağım. Yakışıyorsa. Yok, yakışmıyor. Bu da kalsın. Bu bakım şeyim. Bunu tabii ki de alacağım.
Tık, kapan.
Bu da bakım.
Kapanmıyor.
Bu bana zaten çok yakışıyor.
Çok zor.
Bu yakışıyor mu diye bakayım. Bunu hiç giymedim. Yakışıyormuş. Çok kıyafet aradım.
Ece, valizi.
Ne oldu? Dur. Ne yapıyorsun Berk? Dur.
Valiz.
Aa, bu bana olmazsa senin olsun.
Aa!
Olmuyor.
Valiz.
Ay Berk. Sen olsun. Pembiş seversin.
Ay. Ay sıkış. Ay sıkış tepiş. Ben ne yapacağımı biliyorum. Şunu şöyle kapatayım. Heh! Kapattım, çok zordu.
Hangi mayomu alsam? Belki şunu mu? Bu yakıştı ama bakarız. Koyayım. Yoksa bu mu? Yok ya.
Bence diğeri çok yakıştı ya.
Bence benim bir tane mayom vardı.
Sarılı.
Şu sepette vardı. Dur. Nerede o? Evet. Queenlerim. Lan!
Mayon var ya, mayo gibi.
Bu benim.
Biliyor musun Ece?
Ne değil.
Mayolar mayoya benziyor nedense.
Aynı şey mayo mayo.
Evet işte mayo.
<laughs> Koyayım.
Kamerayı almayacak mısın?
Benim var ya tripodlu kameram.
Bana da alır mıyız?
Dur plaj.
Ben de bir gün çünkü kanal açacağım. Çünkü ben de bir gün kanal açacağım.
Tamam o zaman ya. Ya bulamadım.
Adı belki adı
Berk.
Belki bir kanal açarım. Toka Life Berk diye adı. Tabii ki de açarım.
Al Berk. Bu senin.
Çünkü bana da tripod lazım ve teşekkürler. Tripod ve kamera ne zaman alacağız bana?
Buralarda var. Ben sana şey hediye ederim.
Bugün açarım belki kanal. Size ne diyeyim arkadaşlar?
Bence bu çok bana çok yakışıyor.
Bence ne diyeyim onlara?
Da koysun. Bence arkadaşlar da
Tamam, ben onlara arkadaşlar.
sakın yüzünü gösterme abi.
Tamam, hatta
Ve sakın başka oyun
arkadaşlar ben ne diyeceğimi buldum ama saklayacağım.
kız arkadaşıma bunu bakım almadım. Bakımlarım.
Ay yüzünde takma onu, öcü gibi olursun. Ay öcü oldun.
Bu öcü.
Öcü.
Sensin o öcü.
Ben yatacağım.
Yatma Berk.
Çok uykum var. Bir an evvel eve gidelim.
Yatamazsın.
Ha bak ne yaptım.
Poşete koyayım bari. Ay. Bu evden çok sıkıldık biz.
Çok yoruldum.
Biz bu evden çok sıkıldık değil mi Berk?
Öcü. Evet.
Bana öcü deme. Bana öcü deme. Bana öcü dersen bir daha senin gözlerini oyarım. Neyse pardon. Berk! Gel buraya.
Saklanmış.
Şey yapmayacağım.
Öcü.
Berk tamam sus, öcü deme bana. Ece de.
Öcü.
Al şu şapkanı.
Öcü Ece.
Öyle deme. Berk bak seni evden kovarım.
Sen en yakın arkadaşını mı kovuyorsun?
Kovarım. Ve dışta yatarsın. Şimdi sana öcü yapacağım. Bunu alsam mı Berk? Alayım bence. Bunu bir insan elinde tutar. Dur ya. Bir. Anne. Ay, babaanne ne yapıyorsun? Bir şey yok kızım. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana sabır ver. Ya her bir şey gördüğümüzde önümüze öcü çıkıyor.
Her şey direkt şöyle yap.
Ay dur ben olmadım.
Derenci, aha ya. Ben anneme gidiyorum.
İzle, ne yapayım? Animeyi izle.
Ona da tripod alalım arkadaşlar şimdi.
Yuh.
Özür dilerim Queen. Haydi Ece.
Sen tut Berk şimdilik şu tripod ve kamerayı.
Arkadaşlar artık kanal benim.
Kanal senin değil.
Şimdi uyuma.
Tut şimdilik tut.
Tam uyuma videosu. Hopiş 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 yani.
Yuh sana Berk. Gözlüğümü alacağım.
Arkadaşlar kendimi çekeyim uyurken.
Berk uyan.
Şaka yaptım, ben horlamam.
Allah koyamıyoruz.
Ah, eve gidelim. Allah'ım eve gidelim.
Uf, koyamıyorum Berk. Ve şapkanı çıkarıp durma.
Ay, çok sıcak.
Ay.
Yüzelim biraz. Şöyle.
Ay ne oluyor?
Yüzelim.
Makyaj malzemeleri alırız biz.
Bak herkes geliyor.
Dur. Berk.
Niye bana sinirlisin?
Sana değil. Sığdıramadım. Ben valizi kapatayım da. Terlikleri, hayvanlarımızı unuttuk. Çantalar, şunu alalım. Bu bize gerekli.
Bunları almadın.
Almayalım. Almayalım Berk.
Kırıldı.
Kırılsın. Biz yeni alırız.
Ay bak kırıldı yerde.
Sanki çok önemli.
Kafanda çiçek çıktı. Sen topraksın.
Al. Al sen şunu.
Bravo. Hayır.
Al.
Niye kutuya koyuyorsun bunları?
Nasıl taşıyacağız?
Kucağına.
Alamam.
Öcü.
Sensin o oyuncu.
Aa, paralar.
Telefonları unutuyorduk. Koyayım.
Telefonlarımız kalsın.
Hayır. Koyayım. Hayır. Lan. Berk. Abi yapma.
Tam. Gidiyor. Ne be? Bak.
Ne?
Bak makine kendi gezmiyor. Makine bizi özleyecekmiş.
Tamam. Yürü git, seni atacağım. Sus lan. Sus lan. Şimdi senin keyfine de ağlamanı da öcüne de başlarım. Şakanı Berk niye çıkarıyor? Güneş geçmesin diye aldım ben.
Ben senden korkuyorum.
Korkma Berk. Tamam de, tamam de.
Tamam. Aa, bu ne, bu ne? Bu ne, bu ne? Yineden ıslattım. Yine. Kapat şunu. Tamam.
Artık görüşürüz.
Benden de var.
Berk şimdi sen bunları kendi çantana koy.
Benim evim yok.
Olacak Berk ya.
İstemiyorum. Ben burada istiyorum.
Birlikte yaşayacağız ama senin odan da var. Senin odan var.
Benim videolarımda sen çıkma, tamam mı?
Benim de var. Tamam ben çıkmam. Al şunu taşı. Biz gidiyoruz. Görüşürüz orada. Queen'lerim bir videoyu durdurayım. Gel.
Bu arada Berk
Bunu abim istedi. Ahmet'in abim istedi.
rolünü ben canlandırıyorum.
Ne var burada? Ne var bunda Berk?
Alsan valizi görürsün.
Yürü yürü Berk, yürü yürü. Hepsini bırak, hepsini hepsini hepsini. Yürü yürü yürü. Yürü yürü.
Daha kapıyı açmadık. İçeri kapıyı mı kıracağım?
Yok. Ne yapıyorsun?
Elimdekileri bırak. Bırak. Bırak bırak bırak.
Of, çok kötüydü Berk. Lan gece olmuş. Sabah olması gerekirken gece olmuş.
Hani? Biskolata. Biskolata. Biskolata neredesin?
Ya yapma öyle ma.
Ya
Ya Berk.
biskolata nerede?
Berk sus.
Canım biskolata çekti.
Şimdilik biz eşyaları buraya koyacağız. Bütün eşyaları sonra yerleştiririz.
Biskolata nerede? Biskolata çekti.
Biskolata yok yok.
Mutfağa gidelim, belki vardır.
Oturalım biraz.
Biskolata. Biskolata. Army.
Ceza koltuğu yapmıştım.
Biskolata. Tamam tamam.
Otur.
Ya ama. Tamam tamam. Army.
O zaman adam gibi davranacaksın.
Tamam. Tamam. Hadi ben oraya geliyorum. Army biskolata. Army biskolata. Army biskolata. Army.
Burada oturuyorsun. Kameralar da sana bakıyor zaten bak. Burada ceza koltuğu.
Tamam tamam, özür dilerim. Bu son gerçekten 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 gerçekten.
Nasıl tövbesi ki yapmayacağım da?
Şey tamam.
Yemin et. Yapmayacağını.
Tamam, yemin ederim.
Gel.
Army biskolata.
Yemin ettin. Yemin ettin. Yemin ettin. Allah seni yakacak. Yemin ettin.
Arkadan el işareti yaptım. Neyse bir daha yapmayalım. Tamam. Army biskolata alalım hadi. Canım çekti.
Biskolata yok bu oyunda. Çikolata yok.
Çikolata var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok. Yok.
Var. Ha, neyse bilgisayar var mı? Oynayacağım.
Var. Al, burası oyun odası. Lan oturak yok. Oturuyor. Yapayım.
Lan ışınlandık. Ne?
Lan.
Hayır karanlık.
Oh.
Oy.
Otur.
He, şimdi gireyim Roblox oynayayım. Hayır bırak şunu. Ben Minecraft Roblox oynayacağım. No, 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 no.
Sadece bu var.
Bu arada arkadaşlar Roblox'ta kendi karakterimi yaptım.
Şakacıktan bu Roblox'muş.
Ara sıra kanalıma Roblox videoları da gelecek. Bence Queen artık videoyu bitirelim mi bu kadar?
Hayır ya.
Bence bugün bitirelim Queen. Ay peki. Ben sana niye Queen diyorum? Çünkü hep Queen derim diyorsun. Bence burada videoyu bitirelim.
Eşyalarımızı yerleştirelim, bitirelim. Şunları başka bir gün yerleştiririz. Çünkü onlar çok var.
Evet. O video sonra gelir.
Gel Berk.
Gelir. Ama şimdi kalıbımı yapmak için bence şey yapalım.
Berk.
Kendi fotomu çekileyim değil mi?
Anne dur.
Fotomu çekileceğim. Ama şu köşede.
Gel gidiyoruz. Tamam, çekiliyoruz. Berk otur.
Ama niye? Hayır, foto çekilelim. Şimdi videoyu bitireceğiz ya. Benim şurada fotoğrafımı çekelim. Hadi hadi.
Hayır, ilk önce bir eşyalarımızı yerleştirelim Berk.
Sonraki videoda yerleştirelim. Hatta şey başka bir videoda ev ve onları yerleştiririz, olur mu?
Berk olmaz.
Niye olmaz? Çok zaman geçti ama. Daha benim bugün şimdi kanalımı açacağız. Doğru değil mi?
Doğru, tamam ama ilk önce şunları yerleştirelim.
Daha yeni geldi yanıma. Tamam mı?
Hı hı.
Neyse. Army biskolata.
Mutfak burası Berk.
Biskolata. Mutfakta fotoğraf çekilmek istiyorum.
Burası
Çok açım.
hayır. Burası yemek yeri. Burası da senin odan.
Ah ne güzelmiş. Bari odamı da düzgün yap yani. Değil mi?
Biz yapmadık.
Kim yaptı?
Hayır, bu benim. Hayır, bu senin.
Çok güzel. Ver lan. Neyse. Hadi ben yerleştireyim.
Bunlar dur. Al şu tabletini yatağa koyalım.
Gece oynarım.
Bu benim.
Belki. Niye bana koydun?
Bunlar benim.
Bana niye koydun onu? He? Bana niye koydun?
Sessiz ol Berk.
Bunların hepsi senin.
Bunlar senin. Hayır, bunlar senin. Ben bunu şuraya koyayım.
Queen, queen, queen. Toka
Ay mayonu şuraya koyayım.
Tamam, koyalım. Ne güzel üstlerim varmış be. Şu maviliği çok beğendim. Şu sarılıyı da. Kırmızılıyı da.
Bir şunu giy. Çok yakıştı sana.
Evet, çok güzel. Ama bu kız şey gibi gözüküyor.
Senin pijaman yok, o yüzden böyle olacaksın.
Neyse ben artık yavaştan tabletimi alayım. Şöyle yatağa geçeyim. Yatak böyle fotoğraf çekeyim değil mi? Değil mi?
Dur öyle. Çıkır çıkır çıkır. Çık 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 çık.
Fotoğraf çekeceğim.
Gerçek değil. Evet belki o.
Ay, yeni kanal açtım ben. Onun kalıbını onu yapacağım. Tamam. Hadi çekilelim. Ben aşağıda hemen şurada çekilelim.
Dur ya. Kendi şeylerimi yerleştirmedim. Mayolarımı falan buraya koyayım.
Hadi artık ya.
Aynen. Hemen ben hızlı hızlı yerleştireyim.
Abi çok var. Videoyu hızlat.
Onlar değil. Dur. Nereye koydu? Of Berk ya. Pijamalarımı. Sonra uyuyacağım.
Arkadaşlar hadi. Ay öcü gibi olmuşsun. Espri yapıyormuşum. Öcü gibi olmuşsun.
Yürü git. Yürü git.
Tamam tamam.
Ben selfie çekeceğim. Yok ya, ya da çekilmeyeceğim.
Sen kanalının fotoğrafını öyle mi yapacaksın?
Hayır ben çektim ki. Tamam de.
Tamam hadi ben çekeyim.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar. Queenler bu arada abone olun. Gizlice söylüyorum.
Bu kalıbı abim seçti.
Evet. Bay bay.
Ahmet Önç abim. Bay bay. Queen'leri.